Herkese hayırlı günler. Köylerden bugün de buzağı toplamaya devam ediyoruz. Elimizde her zaman yirmi, yirmi beş, otuz adet bulunur. Hepsi köylerden toplama, pazar malı falan değildir. Gördüğünüz gibi hepsi kalite, simental, şarole, limuzin. Hepsi olacak danalar. Yerli danaları kırka kırk beşe alacağınıza böyle kalite alın. Her zaman para kazanın arkadaşlar. Bilinçli hayvancılık yapın. Her zaman fikir almak için bile arayabilirsiniz. Malları da göster şöyle. Tek tek. Yaklaş. Yerimiz Zonguldak Çaycuma. Başımız daha dört aylık.